Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Her kim kendisini Allah'a mal ederse bütün eşya onun lehinde olur. Her kim Allah'a mal olmasa bütün eşya onun aleyhinde olur. Allah'a mal olmak ise bütün eşyayı terk ve her şeyin ondan olduğunu ve ona rücu ettiğini bilmekle olur.
Her kim kendisini Allah'a mal ederse bütün eşya onun lehinde olur cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Allah'a mal olmak, ona kul olmak, onun namıyla hareket etmek, onun rızasını esas alarak yaşamaktır yiğidim. Böyle bir insana tüm varlık alemi dost olur. Hatta Allah'ın mülkü olan bu alem bir cihetle adeta onun olur. İnsanın kendisini Allah'a mal etmesi, ona iman etmesiyle gerçekleşir. Ben Allah'ın kuluyum diyen kişi kendisini her şeyle Allah'a mal eder. Üstad Hazretleri inni lestü maliki, ben kendime malik değilim diyor. Ve devamında malikim kainatın malikidir buyuruyor. Bana hizmet eden bütün kainatın bu hizmetlerini hayırlı sahalara yönlendirmeliyim. Onlara mülkün malikinin rızası dahi dışında işler gördürmemeliyim. İşte kendini Allah'a mal eden kimse kendini kendine malik saymaz. Bunun zaruri bir neticesi olarak da bedeninde ve ruhunda yaptığı tasarruflarda onların birer emanet olduğunu, kendi malı olmadığını bilerek tümünü ancak malikinin rızası dairesinde kullanır yiğitlerim. Böyle bir insandan her şey memnun olur. Onun lehinde bulunurlar. Her şey, her şey nedir? Her şey kendi organları ve duyguları. Sonra havadan, sudan, dünyaya, güneşe kadar ona yardım eden, onun ihtiyaçlarını gören bütün varlıklardır. Kendini Allah'a mal eden bütün bunları hayırlı işlerde kullanmakla onları memnun eder.
Kim Allah'a mal olmasa bütün eşya onun aleyhinde olur cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Allah'ı bilmeyen bir insan ise kainatta yetimdir, yalnızdır, gariptir, ecnebidir, yabancıdır. Böyle bir insan hayattan lezzet almaz, alamaz da. Çünkü geçmişe, geleceğe, yere, göğe, kendine ve etrafa nereye baksa bir ülfet hissetmez. Üstelik her şeyi kendine düşman telakki eder. Üstad diyor ki kainat bir ağaç, insan onun meyvesi. Siz meyveyi beğendiniz mi, ağacı da beğenmiş olursunuz. Meyveyi beğenmediniz mi, ağacı beğenmemiş olursunuz. İnsan güzel oldu mu, iyi oldu mu, kainat onunla şeref kazanıyor yiğitlerim. Bakın ne meyve vermiş, hayırlı evlat oldu mu, babası oradan rahmet alıyor, hayırsız oldu mu iş kötü. Müminler hayırlı insanlar oldukları için kainat onlardan hayır görüyor. Nasıl hayır görüyor? Tersten misal verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Fema beket aleyhimü's semâ'u vel arz. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor ki ehli dalaletin üzerine ağlamıyor semavat ve arz. Allah muhafaza. Mesela bir insan kötü bir iş yapmaya gidiyor. Ne iş olursa olsun. Nasıl gidiyor? Dünya onu sırtında taşıyor. Güneş ona yol gösteriyor. Hava kanını temizliyor. O ise o kötü işe gidiyor. Kainat ona yardım ediyor. O ise o kötü işi yapıyor. Kainat Allah'ın emrinde. Kendine kalsa o işi yapmaz ama Allah emretmiş ki bu kul imtihan oluyor. İmtihan müddetince buna dokunmak yok. Güneşe demiş sen yine onun yolunu aydınlatacaksın. Havaya demiş sen yine onun kanını temizleyeceksin. Dünyaya demiş sen üzerinde taşıyacaksın. Böylece kainat insana hizmet ediyor da insan harama gidiyor. Onunla kalmıyor. Gözü görüyor, ayağı çalışıyor, bütün vücut çalışıyor da o haram işe gidiyor. O zaman bütün kainatın ve bütün bedenin işbirliğiyle o adam haram işliyor. Elbette bunların tümü onların aleyhinde olacaklar ahirette. Kainatta da, kainatta, bedende. Hani azalar konuşacak ya ahirette. Hepsi aleyhinde olacaklar.
Her şeyi terk ve her şeyi ondan olduğunu açar mısınız Gül dedem?
Hay hay ben maşallah yiğidime.
Yani kalben terk, dört şey için dünyayı kesben değil, kalben terk etmek lazım. O halde dünyayı nasıl terk edeceğiz? Kalben, yani gönül bağlamamak dünyaya. Misafir olan kimse beraberce getiremediği bir şeye kalbini bağlamaz diyor Üstad. Şimdi bir otele gittiniz, yattınız, işte kaç yıldızlıysa giderken otelin bir şeyine göz koyamayız. Şu avize bizim eve iyi yakışır falan diyor muyuz? Hayır. Hiç gönül bağlamıyoruz ki ayrılırken üzülelim. Gönül bağlasak ayrılınca üzülürüz. Kışladan ayrılırken üzülmedik. Çünkü gönül bağlamamıştık ki hayırlısıyla bir askerlik bitse de memlekete gitsek inşallah. Hayırlısıyla dünya imtihanını sağlam versek de cennete gitsek inşallah. Kalben terk budur. Gönül bağlamamak, dünyanın mahiyetini bildik mi gönül bağlamayız.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musun Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Üstad bunu o yedi sözde anlatıyor yiğidim. Dünya bir ticaretgahtır. Ticaretgaha gönül bağlanmaz. Gitti mağazaya alışverişin yap gel diyor. Daha oraya gönül bağlamazsın. Bir imtihan meydanıdır diyor. İmtihan meydanına gönül bağlanmaz. İmtihan olur çıkar gidersin. Hem bir mezradır, bir tarladır. Tarlaya gönül bağlanmaz. Gidersin, ekersin, biçersin, dönersin köye. Dünyanın tariflerini yapıyor da Üstad Hazretleri uzun bir uzunca bir tarif var. Biz bile kısasından gidiyoruz. Her şey onun, onun eseri, onun mahluku, her şey ona rücu edecek. Her şeyin bir eceli var. Küllü şeyin halikün illa veçhe. Onun veçinden başka her şey helak olacak. Böyle bilen kalbini her şeye bağlamaz. Allah'a mal olur. Yani Allah'a kul olur. Bütün eşyayı kalben terk etmek, hiçbir şeyde zati bir kudret yok, zati bir irade yok, zati bir rahmet yok. Hep Allah vermiş. Terk o yani. Bütün hayırları Allah'tan bilmek, eşyayı terk o. Bir padişah bir tablacı ile sana hediye gönderiyor. O tablacıdan hediye alıyor, hediyeyi alıyorsunuz ama biliyorsunuz ki bana bu hediyeyi bu vermiyor, veren padişahtır. He eşyayı terk bu yani. Meyve, meyveyi ağaçtan alacağız ama bileceğiz ki veren ağaç değil. Güneşten ışığı alacağız ama bileceğiz ki veren güneş değil. Toprağı hububattan alacağız fakat bileceğiz ki veren toprak değil. Arıyı Cenab-ı Hak bal yapacak şekilde planlamış. İnsanı da hem hayır hem şer yapacak şekilde planlamış.
Hayra teveccüh ettin mi hayır yapıyor, bileceğiz ki bu Allah'tan geliyor. Şerre teveccüh ettin mi şer yapıyor, bileceğiz ki bu şerri yaratan Allah, irade eden kul. Hepsini Allah yaratıyor. Eşyayı terk konusunda Üstad Hazretleri kesben değil, kalben terk etmek kaydını koyuyor. Bütün eşyayı kalben terk eden, her şeyin ondan olduğunu ve ona rücu ettiğini bilen insan, eşyayı değil onu yaratanı sever. Mahlukata değil onların Halık'ına güvenir, ona tevekkül eder. Her şeyin ondan olduğunu bilen insan sebepleri de onun memurları olarak bilir. Onlara fazla gönül bağlamaz, neticeleri onlardan bilmez, onlara hakiki tesir vermez. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.